Evet sevgili arkadaşlarım, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar şöyle her evde mutlaka olması gereken bir bitkiyle <laughs> geldim karşınıza. Şöyle arkadaşlar, benim aloe veralarım neredeyse bir yıldır, bakar mısınız, ayırmamıştım. Bir yıldır da kıyıp da atamadım da. Gerçekten her eve lazım. Genelde Zeynep de ben de şöyle ihtiyacımız olduğu zaman şöyle kenarından bir yaprağını kopartıyoruz. Ve jel olarak biliyorsunuz aloe vera'nın kapatıcı, yani yaraları sürdüğünüz zaman kapatıcı özelliği var. İyileştirme özelliği var. Yüzünüze sürebiliyorsunuz. Aloe vera'nın yani saymakla bitmeyen bir sürü faydaları var gerçekten. O yüzden ben aloe vera'mı şöyle 2 tane 3 tane saksımda vardı. Şunu da dikmiştim. Bunu da yenilemek istiyorum arkadaşlar. Bakın buralardan hep kopartmışız biz bunu. O yüzden şuradan yeni çıkan aloe veralarımla değiştirmek istiyorum. Bakın bunlar hep koparmışız şu şekilde. Bakın uçlarından Zeynep koparmış şu şekilde. İşte nasıl diyeyim, böyle kapanmayan bir yaramız falan varsa hemen koparmışız. Kullanmışız mesela, şöyle hemen koparıyoruz. Bakın jelini biliyorsunuzdur zaten. Hemen kapanmayan bir yaranız varsa, iyileşmeyen yaranız varsa hemen yaranızın üzerine sürebiliyorsunuz bu şekilde. Gerçekten çok faydalı bir bitki. Hem süs açısından hem de gerçekten faydalı. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle öncelikle şu saksımı açmak istiyorum. Bakın bu çünkü çok fazla büyümüş. Ve içinden güzel olan fidanlarımı çıkartıp dikeceğim. Diğerlerini artık atar mıyım bilmiyorum. İhtiyacı olan var mıdır bilmiyorum şu an arkadaşlardan, komşulardan ama gerçekten bakar mısınız ne kadar çok yavrusu var. Bakın köküne bakın. Ve şu an kaç tane var bir saksının içinde bir saysam sayılmaz yani. Gerçekten çok fazla. Belki 20 tane falan vardır rahat. Bakın bunlar yeni, bir sayalım hatta. Bir şöyle 2. Şunlar bayağı ana, yani bayağı ilk diktiklerimden sanki bayağı büyük bunlar. Şöyle bak küçük de var. Hatta şuralardan falan hala fışkırıyor yani. Bu anaçmış sanırım. Bakın 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, hatta 20'yi bile geçik sanki. 14, 15, bunlar küçücük. 15, 15, 16, 17, bakın 17, 18, 19. Bunlar da nasıl farklı bir çıkmış sanırım oradan güneş görmediği için. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, o 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32 tane aloe vera çıktı arkadaşlar. Bir tane saksımdan gerçekten şu an hayretler içerisindeyim. Biliyordum bayağıdır değiştirmek istiyordum ben bunun saksısını. 32 tane aloe vera çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunların tazelerini toprağıma değiştireceğim. Toprağımı kullanmayacağım kesinlikle, bu toprağımı değiştireceğim. Çünkü zaten toprağı bayağı bir şey olmuş. Ne saçaklanmış zaten aloe vera. Şöyle şimdi arkadaşlar şöyle şu toprağımı şu saksıma dikmek istiyorum. Bu bayağıdır boştaydı bu saksım. Yine aynı şekilde bunu da öyle yapacağım. Şöyle toprağımı koydum. Biraz daha getirmem gerekiyor balkonuna. Ama çok da dikmeyeyim. Çok da sularken böyle dışına taşsın istemiyorum topraklarını. Yetebilir de bu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yanmış gübre arkadaşlar. Bu artık benim toprağım yanmış, hani toprağa dönüşmüş. Çiçekler ve bitkiler için gayet güzel oluyor. Ben bunları kullanıyorum genelde. Yani her çiçeğime bunu kullanmıyorum. Mesela menekşelerimin toprağı ayrı oluyor. Tabii bütün çiçekleri kullanmıyorum. <clears throat> Genelde aloe veralar hani çok böyle arsız bir bitki olduğu için, şöyle şunu mu alayım? Arsız bir bitki olduğu için yani her yerde olacaktır. Bu şekilde bakın şu tazecik çok güzel görünüyor. Bunu dikeceğim. Şöyle 3-4 tane dikeceğim bunları. Bu da güzel. Şimdi ben bunların jellerini de arkadaşlar atacak olduklarımı birazını jelini alacağım ve ellerime falan süreceğim. Yüzüme süreceğim. Bu şekilde dikeceğim.
Şöyle taze olanlardan dikmek istiyorum aslında da. Şunu dikeyim. Yani çok sık da dikmek istemiyorum yani. Zaten birazcık hava alsın yani. Aloe veralarımız çok sıkılmışlar. Ama sıkıldıkları halde o bir saksıdan 32 tane aloe veram çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir tane de küçük dikmek istiyorum. Ya da şuradan güzel güzel aloe veralar var. Şunu dikeyim. Evet. Bir tane daha dikeceğim. Ve artık yeterli. Birazcık daha toprak koyacağım arkadaşlar bunların üzerine. Çünkü birazcık da suyla beraber çökme olacaktır muhakkak. Ben birazcık toprak alıp geleyim. Evet, birazcık toprak getirdim arkadaşlar. Ben şöyle aralarını dolduracağım ben bunları. Şu şekilde. Yani sulama payı da bırakacağım. Suyunu döktüğümüz zaman dışına dökülüp taşmasın diye. Zaten birazcık da toprak oturacaktır zaten. Suyu görünce, sulayınca birazcık daha eksilecektir. O yüzden birazcık daha koyuyorum şöyle. Evet. Bu saksım böyle arkadaşlar. Şimdi şu saksıma da dikmek istiyorum. Hemen şöyle. Hoppa. Bu çok büyük. Bunu ben böyle. Şöyle. Kesinlikle her evde olması gereken bir bitki arkadaşlar aloe vera. Şöyle bakın. Birazcık daha koyayım. Buna da küçüklerinden koyacağım arkadaşlar. Şunlar var ya. Şu küçücük olanlardan koymak istiyorum. Minyatür olanlardan. Zaten onlar da büyüyecektir ama şöyle seçmek istiyorum içinden. Şunu, şunu ve şunu. Bu şekilde birazcık daha derin dikeyim. Bunun saçağını koparmışım herhalde. Şöyle bir tane de. Şunu mu diksem acaba? Bu yakışmayacak. Yine çıkar sanırım bunun saçağı parçası var. Yine bunu da buraya dikeyim. Bu şekilde. Zaten aloe vera arsız bir bitki olduğu için hemen gelişecektir yani.
Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunları ziyan etmeyeceğim. Bunları aşağıda apartmanın bahçesinde yerler var arkadaşlar. Şu büyük olanları oraya dikmek istiyorum. Şunları. Gerçekten ben bunları ziyan etmeye kıyamayacağım. Gerçekten çok güzeller. Birkaç tanesini kullanacağım ben bunların. Jelini kullanacağım. Bakar mısınız? Şimdi şunu da, şu saksımı da değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunu kullandığımız için şu güzellerinden dikmek istiyorum. Şimdi bunu da çıkartalım. Şöyle şu aloe veralarımı kırmadan kullanacağım çünkü bunları da. Evet. Şimdi şu şekilde toprağımla beraber döküyorum. Evet. Bunu bu bakın çok saçaklanmamış. Çünkü bunu ben değiştirmiştim, yenilemiştim ben bunu. Şöyle şu toprağın alt kısmını kullanacağım ben bunu. Çünkü oraları daha saçak gitmemiş. Biz bunu yenilemiştik. Diğerinden koparmak yerine bundan koparmışız. O yüzden aloe veralar bakın kopardığımız yerlerden de hatta kendini kapatıyor arkadaşlar. Bakın kopardığımız yerlerden kendini bir müddet sonra onarıyor. Hemen şöyle yine bu topraktan kullanacağım alt kısmını. Çünkü saçakları daha aşağıya gelmemiş. Şöyle bu kısmı kullanacağım. Evet. Evet, biraz da buradan koyacağım toprağı. Evet. Şimdi bakın burada da hatta bayağı var. Bilmiyorum. Bunlar da çok çoğalmış. Bakar mısınız bebeklerine? Bakın. 1, 2, 3 tane aynı yerden bebek aloe vera çıkıyor. Gerçekten bu aloe veramız çok anaçmış yani cinsinden kaynaklanıyor sanırım. Gerçekten çok fazla çoğalmış. Şöyle şunlardan da dikmek istiyorum buraya arkadaşlar. Çok büyük olanlardan değil. Şöyle orta boy olanlardan dikmek istiyorum yine. Bakın. Bunu da koparmışız buralardan ama bunlar da yenilemiş kendini. Şuradan dikmek istiyorum. Bakalım. Şu güzel. Şunun alt kısmını alayım şöyle.
Hatta şunu mu diksem diye düşünüyorum. Yine kullanırız belki daha sonra. Evet, bunu da dikeceğim ve bırakacağım. Çok fazla bunu dikmeyeyim. Hatta şöyle birazcık saçaklarını kopartacağım elimle. Şöyle. Dediğim gibi arsız bir bitki olduğu için zaten olacaktır. Saçaklarını küçülttüm. Şöyle biraz daha toprak koyacağım dibine. Evet, şimdi hemen can suyuna geçeceğim arkadaşlar artık. Evet, bunun büyüklerine kıyamadım. Bu birazcık büyük oldu aloe veraları. Ama olsun. Kullanacağım zaman bundan da kullanırım. Evet. Bu şekilde. Şimdi şu aloe veralarımı arkadaşlar şuna koyacağım kalın olanları ve aşağıya bu şekilde dikeceğim. İhtiyacı olan kullanabilir. İsteyen götürebilir. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde aşağıya götürüp dikeceğim. Aşağıda boşluk yerler var. Bakıyorum bazı arkadaşlar çiçekler falan dikmişler. Orada aşağıda var. O yüzden şöyle ben de dikeyim. Ara sıra sularım. Bunu aşağıya götüreceğim. Diğerlerini artık küçükleri de şu şekilde bunları da atacağım artık. Tekrardan zaten bu fışkıracaktır. Bunu şöyle alayım bir kenara. Şimdi şöyle arkadaşlar şunların can suyunu verelim şimdi. Şöyle hemen şu şekilde can suyumuzu da verelim. Evet, birazcık fazla veriyorum çünkü toprağım kuruydu. Zaten suladıkça toprak birazcık daha oturacaktır. Bu şekilde. Birazcık da öbürkünü alacağım. Evet, suyum yetmedi. Birazcık daha su aldım. Şöyle. Bu şekilde küçük minyatür çiçekleri de çok seviyorum arkadaşlar ben. Bu aloe veraların minyatürleri oluyor ya, sukulentle ilgili giriyor onlar. Sukulentler yani. Onlardan da çok seviyorum. Onlardan da almayı düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Aloe veralarımı balkonuma kaldıracağım artık. İnşallah bugün de beğendiğiniz bir video olmuştur sevgili dostlarım. İnşallah kanalımı beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp yorum yazarsanız da çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.